Tûl-i emel. Hayata dair bir yolculuk. Hayat, hepimiz için bir yolculuk. Bu yolculukta bazen kendimizi büyük hayallerin, bitmek bilmeyen arzuların ve uzun yaşama isteğinin peşinde koşarken buluyoruz. İşte bu duyguya, yani tûl-i emel deniyor. Peki, tûl-i emel nedir ve hayatımıza nasıl etki eder? Gelin, birlikte keşfedelim. Tûl-i emel, kelime anlamıyla uzun emel demektir. Daha açık bir ifadeyle nefsimizin sonsuz yaşama isteği ve bitmek bilmeyen arzularıdır. Hep daha fazlasını istemek, hiç ölmeyecekmiş gibi planlar yapmak ve bu dünyanın geçici olduğunu unutarak yaşamak. İşte tûl-i emelin bizi götürdüğü yer burasıdır. Bu duygu aslında insanın doğasında var. Hepimiz hayatta daha fazlasını başarmak, daha uzun yaşamak ve isteklerimizi gerçekleştirmek isteriz. Ancak burada önemli bir denge noktası var. Tûl-i emel kontrol edilmediğinde bizi gurura, tembelliğe ve hatta güzel amelleri terk etmeye kadar götürebilir. Çünkü bu duygu bize ölümün ve hayatın geçiciliğinin farkındalığını unutturur. Peki, bu durumla nasıl başa çıkabiliriz? Öncelikle hayatın kısa ve değerli olduğunu hatırlayarak başlayabiliriz. Her anın kıymetini bilmek bizi hem daha bilinçli hem de daha huzurlu bir insan yapar. Ayrıca isteklerimizi ve hayallerimizi gerçekçi bir şekilde değerlendirmek de önemlidir. Sonsuz bir liste yerine gerçekten anlamlı olan şeylere odaklanmak bizi tûl-i emelin tuzaklarından koruyabilir. Unutmayalım ki bu dünya bir imtihan yeridir. Hayatımızı güzelliklerle doldurmak, iyi amellerle süslemek ve geçici olan yerine kalıcı olana yönelmek bize huzur getirecektir. Tûl-i emel bizi hayattan koparan değil, hayatı anlamamıza yardımcı olan bir farkındalık vesilesi olabilir. Sonuç olarak tûl-i emel hepimizin zaman zaman içine düştüğü bir duygu. Ancak bu duyguyu tanımak ve onunla bilinçli bir şekilde yüzleşmek hayat yolculuğumuzu daha anlamlı kılacaktır. Haydi, bugün bir adım atalım ve hayatın güzelliklerini fark etmeye başlayalım.